Caner'in yanında stüdyodaki annelerimizden Seyran Hanım var. Seyran Hanım günlerdir diyor ki Esra ne olur ben de evladımı göreyim. Hani Fatma bir dakika bile olmuş olsa kızı Mevlüde'yi gördü. Diğer Fatma abla evladıyla buluştu. Ben de Doğan'ımı göreyim dedi. Caner şu anda o Bayramiş'teki otelin önünde, yanında Seyran Hanım'la beraber.
Ah Seyrim.
Sendeyiz Caner.
Evet Esra Hanım, sizin de söylediğiniz gibi Seyran abla 3 senedir oğlu Doğan'ı görmüyordu. Birazdan oğlunu inşallah görecek ama ondan önce Seyran ablaya ben mikrofonu vereceğim.
İnşallah.
Bir içeriye gireceğim. Bir tatsızlık yaşanmasın diye Esra Hanım. İlk önce ben kontrol edeceğim.
Tamam, tamam Caner abi.
Sonra güzel haber inşallah vereceğim sana ama benim bir içeri girmem lazım.
Tamam inşallah. İnşallah.
İstiyorsanız Esra Hanım ben Seyran ablaya mikrofonu vereyim.
Hı hı.
Tatsızlık çıkmasın, ben önden bir kontrol edeceğim.
Tamam.
İzin verirseniz.
Seyran Altunkaynak'ın oğlu 27
Hemen geliyorum.
İnşallah.
yaşında bekar.
Esra Hanım Allah razı olsun, çok sağ ol.
3.
İnşallah da göreceğim Cenab-ı Allah'ın izniyle.
Ne kadardır görmüyordun oğlunu?
3 senedir dedi yazık kadın.
Üç senedir görmüyor bir.
Sabah öyle bir telaşlıydı ki.
Esra Hanım 3 senedir.
Yani telefon görüşmesi, ne bileyim artık teknoloji yoluyla da birbirimizi görüyoruz ya, bu da mı yoktu hayatında?
Yok, hep engelli. Babası engelli, biz engelli. İşte ayda elde çocuklarından konuşuyordu ablasıyla, tamam.
O telefon görüşmelerinde sizin itiraz etmeniz onu hep rahatsız ediyor muydu?
Etmez mi? Genellikle ettiğinden zaten bizi açmıyordu. Ben arayıp soruyordum ya yani yavrum ne diyor, neredesin, aç mısın, susuz musun dediğimden beni engelledi yani. Buraya izin vermediğimden.
Şimdi belki birkaç dakika sonra, dakikalar sonra oğlunu göreceksin. İnşallah yani.
Ben mi değil?
Evet duyuyor musun beni?
Duyuyorum Esra Hanım.
Hayat yani duyuyorsun.
Duyuyorum sizi.
Şimdi Caner'i bekliyoruz. Caner arkandaki bölüme girdi. Oradan oğlunu getirecek. Biraz önce yayını Caner'le izlediniz mi? Telefona bağlananlar oldu. Onlardan biri de bu sözde hocayı savunuyordu. Sen herhalde çıldırmışsındır orada.
İzledik, bayağı izledik de bilmiyorum.
İzledi ama kabul etmiyor. Seyran Hanım.
İnşallah cümlesini yavrusuyla beraber hepsini de.
Ne istiyorsun peki?
Hepsini de kurtarır giderik belki.
Şu an Doğan'ından ne istiyorsun? Doğan'ın seninle beraber köye gelmesini, eve dönmesini istiyor musun?
Benimle koya gitmek zaten kafam ağrıyor. Beni de gözümü muayene etsiniz İstanbul'a gelmiş iken.
Tamam. Seni bir muayene ettirelim biz.
Aynen öyle. Esra Hanım Doğan kendisi muayene ettirsin.
Oğlun götürsün hastaneye.
Ne zamandan bu yana çalışıyor, bayağı para billemiştir ama.
Bilmiyorum artık var mı parası yok mu?
Bir evladım olaraktan bir gününü görüyorum. Hep bizden kaçıyordu. Bu sefer bari kaçmasın.
Ne iş yapıyordu oğlun Doğan?
Makine tamircisiydi. Kepçe tamir yapıyordu.
Şimdi gittikten sonra eminim bir birikim de yapmıştır. Çünkü orada hayat kolay. Bu 3 yılda 36 ayda dünyanın parasını biriktirmiştir herhalde.
<laughs> Ben de öyle dedim de yok. Diyorlar yok diyorlar. Bir ben veriyorum diyor buradaki babası şeyin Mehdi'nin.
Caner geliyor. Oğlun geliyor mu? Oğlun mu? Gelen şu anda. Ah.
Bir şey yapsın hemen bizim abi. Mikrofon.
Bizden ne kötülük gördün yavrum, bizden ne kötülük gördün, biz sana ne ettin yavrum, biz sana ne ettin Doğan'ım, Doğan'ım yavrum.
Yağmur var ya.
Ben sizi nelerden büyüttüm yavrum. Anam şu geldiğin yerlere bak yavrum.
Sakin ol, tamam.
Kurban olayım yavrum, benimle gidecek yavrum.
Yapma. Tamam, sakin.
Kurban olayım anam, anam yavrum çok perişan o yavrum.
Sakin ol. Şey yap, sakin. Tamam. Hı.
Yavrum tansiyonlarım çıktı yavrum, hastayım yavrum.
Ne bir şey olmaz, rahat.
Kurban olayım yavrum. Anam ne kadar zayıflamışsın sen yavrum.
Ya ben böyleydim zaten.
Beni bizi mahvettin yavrum. Telefonlarımızı engelledim yavrum.
Ben bu Habil Bayram'la ilgili bir açıklama yapabilir miyim? Çünkü önemli bu. Annesi de yazık orada beklemesin.
Tamam.
Şöyle bir şey. O Habil Bayram diye birini gösterdiler. Evet. Bu Habil Bayram diye birini gösterdiler. 3 yıldır kayıpmış.
Hı hı.
Hanımefendi, bizim buraya ne Habil Bayram diye birisi geldi.
Habili Bayram sizinle mi beraber? Hı hı.
Hanım anlatıyorum. Bizim buraya ne Habil Bayram diye birisi geldi.
Hı.
Misafir olarak dahi gelmedi yani. Ne öyle biri geldi, ne öyle birini tanıyan var.
Peki yani
Eğer varsa annemiz polise başvurmuştur. İnşallah Rabbim kısa sürede onu kavuşturur. Bakın burada çocuklara varana kadar biz TC kimlik numaralarımızı devlete Ağva'dan beridir.
anladım.
Bildiren insanlarız ve sürekli baskınlar olmuştur. Diğer iftiralara gerçekten cevap bile vermek istemiyorum. 10 yıllık olan silahımı hala yayınlıyorsunuz.
Sosyal medyada Hasan Demir, sosyal medyada yapmış olduğunuz yayınlarda ben şunu sormak istiyorum.
Sosyal medyada 10 yıl önce çekilmiş fotoğrafımı hala yayınlıyorsunuz. Bunlara cevap vermiyorum bile. Tamam, ben konuşmaya çıkmadım.
Devleti bulunmuş olduğunuz tesislerin, Caner şu soruyu sorar mısın lütfen?
Doğan kardeşim annesiyle inşallah baş başa.
Bulunmuş olduğunuz, ablacığım,
Kardeş kurban olayım, benim çocuğumu verin bana, ben hiçbir şeyinizi istemiyorum kardeş, ne olursunuz.
Dur dur bir dakika.
şunu bir soracağım. Gelen görüntülerde, biraz önce ekrana gelen görüntülerde Hasan Demir bu tesisin turizm belgesi Kültür Bakanlığı tarafından iptal edildikten sonra ve otelden tahliyeleri istenmiş.
Tamam biraz da.
Bu sebeple de sosyal medyada yayınlarında devleti İsrail gibi davranmakla, kendilerini de depremzede olarak tanımlayarak bizleri sokağa atacağınız tehdidinde bulunmuşsunuz.
Hanımefendi, devleti değil, bu zulmü yapan memuru. Devleti karıştırmayın. Biz devletimiz için ölürüz.
Hayır, ama sizin görüntülerinizde var.
Bu zulmü yapan memuru yazdım. Orada devleti demedim.
Otelimizi kapatmaya çalışıyor.
Devletin yetkililerine devleti mi karaladım yani?
Peki Hasan Demir, otel
Ben buna bile cevap vermiyorum. Ben depremzede değilim.
De misiniz diye soruyor.
Burada deprem, bakın ben depremzede değilim. Burada depremzedeler var. Ben kendim bireyim ya. Ne tarikatından bahsediyorsunuz? Bakın geldi. Sizin iftiralarınızın yanlış olduğunu devletimiz de biliyor.
sizin, bakın ben görüntülerdeki deşifrelerden bu cümlelerinizi verelim lütfen görüntüleri.
İnşallah halkımız da çok yakında görecek. Diğer haber kanallarında buraya davet ettik. Ve tüm Türkiye'nin haber kanallarında burada röportajlar yapacağız.
Siz hatta bunları yazılı yazmışsınız, bence duyun.
Teşekkür ediyorum.
Tamam annesiyle konuş.
Devlete sizin İsrail'den farkınız ne?
Çay var.
Biz milletimizi, ümmetimizi savunduk.
Yemek var, çay var.
Biz sizin için çırpınıyoruz.
İnşallah orada.
Burada devleti kastediyor. Bizi sokağa atmaya çalışıyorsunuz diyor. Halbuki bulundukları otel ne onların malı ne onların mülkü. Bayramiç'teki Küllüce köyü halkına ait bir yer. Ama hani oraya yerleşip bayağı, hani buna bir çökme girişimi de diyebiliriz. Bayağı çöküp bir de bunun üzerinden hak iddia etme. Şu görüntüyü bir sesli verebilir miyiz? 2 dakika, çok önemli. Hızlıca verelim hemen.
Kime ne kötülük yapmışız? Buraya faydamız var, şu bulunduğumuz yere zararımız yok. Maalesef buranın halkı da şikayet ediyor. Bizim hepimiz suçlu olsak otel sistemine kayıt mı yaptırırız arkadaş?
Anında gelip almazlar mıydı öyle?
He? Ona rağmen şikayet ediyorlar. Her gün olmadık cezalar yazıyorlar. Şuraya depremzedeleri almışız, gelip mühürlüyorlar. Ne yapalım, sokağa mı atalım depremzedeyi? Kış gelmiş, otelimizi kapatmaya çalışıyorlar. Ayıptır, günahtır. Buradan devletin yetkililerine sesleniyorum. Birazcık vicdanınızı, elinizi vicdanınıza koyun.
Bunların şikayetiyle mi iş yapacaksınız? Şuraya gelmiş bir kardeşimiz çocuğuyla, eşiyle, anası babası şikayet ediyor ya. Çocuklarını taciz ediyor diyor. Aşağılık.
Allah'ın elçisinin son uyarılarını kaçırmayın.
Evet.
Bizleri şimdi yeni tanıyanlar var. Hangisi Mehdi diye, biz Mehdi değiliz. Münir hocamız Mehdi Aleyhisselam'ın vekillerinden, bizler de talebesiyiz. Ve sizleri uyarıyoruz.
Kalabalık bir grupla ilgili yine bir kardeşimiz bir şey göndermiş. Onu bizle görüşmek istediklerini bizim
Arkadaşlar bu görüntünün sonunda o cümle var. Orayı hemen hazırlayın bana. Şimdi tekrar bir Bayramiçi otelin önüne gidiyorum. Caner karşımıza dönebilir miyiz Caner'e? Caner, şu anda Seyran abla 3 yıldır görmediği oğlu Doğan'la beraber.
Evet.
Doğan, siz 3 kız kardeş İstanbul'da...
Doğan sen söylemek istediğin bir şeyler var. Biraz
Siz 3 kız kardeş İstanbul'da yaşıyormuşsunuz. Böyle hem geçim derdi hem hayat telaşı içerisinde.
var mı söylemek istediğin?
Ama sen bir anda ortadan kayboluyorsun. Annen senin sosyal medyada işte bu sözde Mehdi'nin peşine gittiğini söylüyor. Bütün aileni neden terk ettin? Niye aileni yok saydın?
Ailemi aslında ben terk etmedim. Ben ailemle irtibat halindeydim de ben köye yardım amaçlı ailemin yanına gittiğimde dedim ki 3 ay sonra ben tekrardan geri dönerim. Ailem bu konuda <coughs> çok baskın çıktı. Yani çok olayın içine girmeyeceğim. Bir 11 ay kadar gidemedim. Sonra tekrardan geri döndüm. Bir 3-4 ay sonra babam tekrardan anlaşma yaptık. 15 gün bir ay işim var dedi. Ben de tamam dedim, gidelim, işlere yardım edeyim. Tekrardan geri gittim. Yani 2 ay civarı kaldığımda tekrardan göndermeye engel oldukları için ben de engelle...
Ama babam
Tamam,
Kimi görmene
maldaydı oğlum. Ben
sakin sakin, bakın
engel oluyorlar?
vardım ama ben.
sakin olun.
Kimi görmene engel oluyorlar? Sen ilk olarak Derince'deymişsin, sonra Bayramiç'e geçmişsin.
Ya ben ya şimdi bu
Bu geri gelmek istedi Esra Hanım.
evet evet
Ona da babası maldaydı. Ben razı olmadım. Benden araba istedi. Dedim kurban olayım benden araba isteyeceğim. Oraya gideceğim bizi öldü dedim ben buna. Sakın ben salmam seni dedim.
arabayı ver otobara geçeyim dedi.
Sen de ağladım, bağırı bağırı ağladım ben buna, biliyor musun?
Ortada bir anlaşma vardı. Anlaşma yerine gelmedi.
Ben ağlaşmayı bilmem. Ben hiçbirinizi ben bir yere koymak istemiyorum.
İşte olmuyor.
Hı hı.
Benim canımdan can gidiyor.
Peki
Ben bunları ucuna büyütmedim hiçbirinizi de.
ailenizden ayrı kalmanıza sebep olan olay nedir?
İçeri.
Ne yapıyorsunuz orada siz? Hayatınızı nasıl sürdürüyorsunuz?
Ailemden ben
Esra Hanım bizim hiç olayımız yok. Hiç hiç. Size bir yanlık bir
bizim
Ben Seyran ablacığım
şey.
ailemizde bir sıkıntım yok
size sormuyorum,
Yalnız
da.
Doğan'a soruyorum.
kaldığından...
Ben size sormuyorum.
Tamam.
Ben sizin ne demek istediğinizi gayet iyi anlıyorum.
Tamam.
Oğlunuza soruyorum. Hareket etmeyin Caner. Bulunduğunuz yerde sabit kalırsanız benim için çok daha iyi. Niçin ailenizi yok sayıyorsunuz, onlarla görüşmüyorsunuz?
Ya Esra Hanım yağmur başladığı için içeri geçiyoruz o yüzden kusura bakmayın.
Ha, özür dilerim, pardon, görmedim onu.
Yağmur yağdığı için.
Hı.
Bir geçelim o zaman.
Tamam, bir dakika içeri geçelim.
Caner, soruları sen de yöneltebilirsin.
Biz büyürken hep şöyle yetiştirilmedik mi? Yani mesela biz annemize babamıza saygısızlık yapamayız. Onlara kötü davranamayız. Onlara kötü davranırsak günaha gireceğimizi düşünürüz. Bizim için anne baba gerçekten çok kutsaldır.
Sana ebediye bırakmam. Etse de etse de ölüyorum desin.
Ama hayatında sosyal medyada görmüş olduğu birini sözde Mehdi olduğuna inanıp tüm aileyi reddetmek hangi akla vicdana sığar?
Götüreceğim seni.
Bunu anlamıyorum. Ne iş yapıyorsunuz orada? Bu tarikatla nasıl hayatınızı sürdürüyorsunuz?
Yani Esra Hanım, biz tarikat değiliz. Lütfen şu tarikat cümleleri bizi gerçekten çok yıpratıyor.
Nesiniz peki siz? Ama bunu sosyal medyada ilan eden sizsiniz.
Ya normal bir araya gelmiş bir takım Müslümanlarız.
Hilafeti Muhammediye grubu adı altında yayın yapıyorsunuz.
Yok tarikat,
Bu yayınla ne alakanız var?
bak grup demeniz farklı bir şey, tarikat, cemaat demeniz farklı bir şey. Çünkü biz insanlarla şey yapmıyoruz. Yani böyle davranmayın. Ana çok sizin hani sorularınıza cevap vermek de istemiyorum. Sadece annemle vakit geçireyim.
Neden? Hayır, şunu öğrenmek istiyorum. Peki bir sözde oluşum, sözde yapı, sözde grup, tarikat kelimesini neden kabul etmediğinizi de anlamadım.
Buraya gelmiş.
Ki bunu sosyal medyada yayan sizsiniz. Siz orada ne yapıyorsunuz? Hayatınızı nasıl sürdürüyorsunuz?
Yaşıyoruz sadece. Yani normal yaşıyoruz.
Nasıl yaşıyorsunuz?
Diğer insanlar nasıl yaşamını sürdürüyorsa
Bizden daha farklı nasıl yaşıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz orada? Göreviniz nedir?
sizden farklı yaşamıyoruz. Sizin gibi yaşıyoruz.
Göreviniz nedir oradaki?
Burada görev, yani bilemiyorum, burada değişir görev.
Doğan, sabahları kalktığınızda ilk ne yapıyorsunuz?
Hı, bravo Caner.
Sabah kalktınız, ekip olarak burada arkadaşlarınız var, kalabalıksınız.
Hı hı.
İlk kalktığınızda neler yapıyorsunuz?
Ya burada ben meslek icabı araç tamiri ne yapıyorum?
He bak ben bizi.
Yok yani her zaman rutin olarak sabah uyandınız. Ekip olarak uyandınız.
Evet.
İlk yaptığınız şey nedir?
Ya bu şeye göre değişir, gündelik şeylere göre, aya, mevsime göre değişiyor. Yani bu soru o kadar geniş açıklamam gerekiyor ki açıklayacak şeyde de değilim.
Siz yayınlara katılıyor musunuz? İnsanları bu grubunuza dahil olması konusunda ikna etme çalışmaları yapıyor musunuz?
Yani bu sorunuza cevap vermeyin.
YouTube'da şeyin varmış.
Ben sadece yok, ben çıkmıyorum.
YouTube'da da öyle bir şey paylaşma.
Yani bu sözde Mehdi'nin Mehdi
Ben çıkmadım.
Geldiniz mahvoldunuz, elini çocuk hanıma.
olduğunu diğer insanlara yayıyor musunuz?
Ya
Bu konuda göreviniz var mı?
bu konuda görev ufak çaplı belki almışımdır, bilemiyorum şimdi.
Ne gibi bir görev yapıyorsunuz?
Aklıma gelmiyor.
Bu arada kamera silindi sevgili seyirciler. Ne gibi bir göreviniz var? WhatsApp gruplarını siz mi yönetiyorsunuz?
Yok, öyle bir şey, bizde öyle bir şey yok zaten.
Bu adakları mesela adakların atıyorum alınmasında, kesilmesinde, o paranın toplanmasında göreviniz var mı?
O bizlik, o yok. O bizlik, bizim şeylik bir şey değil.
Hı?
Bizlik bir durum değil. Orada zaten dünkü
Hasan Bey'in
Yani siz daha...
açıklamada
şeytan çıkardığı görüntülerde hiç böyle bir olaya tanıklık ettiniz mi?
Şeytan çıkarma mı? Hasan abi açıklama yapmıştır zaten bu konuyla
Evet.
Hayır, siz
ilgili.
Dövüyorlardı ya değneğiyle pıt pıt pıt.
şahit oldunuz mu?
Onu zaten Hasan abi açıklama yaptı.
Size yapıldı mı?
Hatırlamıyorum. Yok diyeyim geçeyim ben.
Size yapıldı mı?
Yok, ben hatırlamıyorum.
Size değnekle vuruldu mu?
Benlik bir durum yok orada.